Bunun ekmeği olmamış.
Ekmek olmamış.
Çok sert kalmış, evet. Yani bu da beklemesine rağmen hafif yumuşak ama bak aynı zaman beklemesine rağmen bu çok çok sert olmuş.
Sert.
Ee, tavuğu güzel pişmiş bunun da.
Tavuk sos
Fakat bunda salça böyle nasıl söyleyeyim size?
ekşimiş.
Hani böyle çok böyle kavrulmayınca salça kokar ya.
Çok mu kavrulmuş, az mı kavrulmuş?
Şey pardon özür dilerim, az kavrulmuş. Az kavrulmuş.
Hmm.
Bunun salçası az kavrulmuş. Böyle şey tadı geliyor. Ee, salça salça kokuyor, anlamışsınızdır.
Anladım.
Ama tavuğu pişmiş. Baharatı da yerinde. Ekmeği olmamış. Bir de üstünün sosu olmamış.
Anladım.
Yani e, bu daha lezzetli geldi bana bundan. Öyle söyleyeyim.
Ne güzel, hızlı hızlı. Üçüncü tabağa geçtik.
Geçelim. Bunun tavuğu biraz sert kalmış.
Ha.
Hı? Böyle çıtı şey yaptı yani, kıtırtlattı.
Sert kalmış derken nasıl, neden olabilir? Çok pişmiş mi, az pişmişlikten dolayı mı?
Yani sertliği az pişmişlikten olur. Yani tam böyle biraz şey olmamış.
Kuru olmaz mı o zaman?
Göğüs çok pişince kurur.
Çok pişmiş olan kuru mu olurdu?
Kuru
Evet.
Kuru ben
olur ama kuru
Pişmiş olur ama kuru olur.
pişmiş olan
olan kuru olur.
Çok pişince oluyor. Kuru olur biraz.
Tamam işte bu şey
Az
Az pişmiş diyor bu.
olmamış.
yumuşak olur.
Yani tam böyle kıtır kıtır.
Kuru yani.
Siz şey yapmayın.
Kuru, tam ha. Kuru değil yani, böyle nasıl diyeyim? Tam pişmemiş. Mesela bunlar lokum <clears throat> kıvamına gelmiş. Ama bu biraz sert kalmış.
O da tavuğu öyle seviyor demek ki.
Evet, ben tavuğu sert sevmem.
Ekmeğe de bakalım şeycim.
Ekmeğine de bakayım. Bir şeyi de zaten bundan mesela şundan daha yoğun baharat tadı aldım. Bundan o kadar baharat tadı da alamadım. Bunun ekmeği de sert. Mesela bu da beklemiş, tamam. Bunun ekmeği de beklemiş. Ama bunun ekmeği daha yumuşak.
Peki şimdi üçüne de baktın, ben soru soracağım.
Bir daha tavuğuna bak.
Müdahale etmeyin hanımlar.
Haksızlık yapmayayım.
Evet, ye onu da.
Bu da bana sert geldi bu. Ya da bundan sonra o bana sert geldi.
Evet, peki. Bir, bir şey soracağım şimdi, müdahale etmeyin.
Buyurun.
Peki bu yemek
Hı.
döner gibi mi?
Değil.
Üçü de. Üçü için söylüyorum. Bir tanesini söylemiyorum.
Şöyle söyleyeyim.
Ya bana onu söyle. Ben onun cevabını alayım senden.
Hayır, yani benim dışarıda yediğime benzemiyor.
Anladım. Tamam, o kadar.
Öyle söyleyeyim. Ben evde tavuk döneri yapmadım.
Ben kadar. Soru bu kadar.
Hı hı.
Soru bu kadar. Puanlarını alayım.
Benzemiyor. Beş.
Birinci tabak beş puan.
Buna üç veriyorum.
Orta tabak üç, iki veriyor.
Buna iki veriyorum.
Tutalım.
Zehra Hanım iki puan verdiği bu tabaktaki tavuk İskender için tavuk az pişmiş, sertleşmiş, kuru, baharat tadını alamadım, lezzetli bulmadım. Diğerleri de beklemiş ama bunun ekmekleri diğerlerine göre daha sert olmuş yorumlarında bulundu. Bakalım Zehra Hanım'dan iki puan alan bu tabağın sahibi hangi gelinimiz?
Hadi bakalım. Çektik.
Ee, öncelikle ağzına sağlık ablam.
Rica ederim.
Fatih Bey, ben e, şunu kabul etmiyorum. Her tabakta seninle alakalı değil ablacığım.
Anladım. Hı hı.
Asla seninle alakalı değil.
Genel söylüyorsun.
Anladım.
Ee, ben Dönüş abla için söylüyorum. Burada her tarafta kamera çekiyor. Ne zaman hangi tabağa iyi yorum yapıldığında veya kötü yorum yapıldığında bilinçli bir şekilde bana dönüyor. Bu tabak senin diyor. Biraz önce yaptı, gördün mü?
Ya Çiğdem ne diyeceğini şaşırmış. Kendisi de bana işaret ediyor. Hani biz tabaklarımızı tanıyoruz ama görümceler tanımıyor. Ee, verileceği zaman bu senin diye böyle işaret ediyor. Dönüş abla bu senin gibi. E ben de kız bu kız var ya iyi niyetimle dedim ya. Kızım seninki dedim, onunki açılmadı. Hatta gözle bak bu seninki demek istedim. Nereden görsünler, hem de uzaktayım. E yaptım.
Kameralar evet yaptı.
Tamam.
Ve bunu
Anlıyor musun peki dönüş?
Anladım.
Nereden anlıyorsunuz ya?
ve bunu Zeynep abla tadımdayken yapıyor. Diğer görümceler geldiğinde yapıyor.
Aa Zeynep de yapmadım.
Yok, ben de yok.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Hayır.
Ben de öyle bir şey
Hayır
Hangisi yapıyor?
yok.
Zeynep de yapmadım.
Hiç konuşmuyor.
Hem de
Dönüş abla yapıyor.
Hayır.
işaret ettim seninkini beğendi dedim.
Şimdi de yaptı. Bunun sebebi tabakta hani Çiğdem'inse ona beş versin, benimse bana beş versin diye.
Kız Zehra benim adım.
Peki bir dakika.
Bu bilinçli yapılıyor.
Peki o zaman bir dakika dönüş.
Allah Allah.
Zehra'ya dönüyorum. Sen öyle bir şey algıladın mı dönüşten?
Yok, bakmadı bile.
Ya ne alaka ya?
Ben duymadım.
Algıladın mı peki?
Ben de hiçbir şey algılayamadım.
Algılamadım.
Dönüşün
Ben sizin hiçbirinize bak bakmadım.
Yok, bakmıyorum, ben de bakmıyorum.
Ama yaptığını kabul ediyor.
Algılamadım.
görme, ben de görmedim.
Hayır.
Vallahi görmedim.
Allah. İtiraz ediyorum.
Yaptığını kabul ediyor.
Ben burada zaten göremiyorum.
Neye itiraz ediyorsun?
Ya, çünkü bak ben yaptığımı söylerim.
Bakma.
Şöyle yaptım. Bak sadece şunu görebiliyorum. O az pişmiş beğendi.
Hmm.
Hani ben şöyle görebiliyorum. Ben de dedim sevin yani. Beşi sana verecek ki işaret ettim.
Rengi açık olan normalde evet benimdi ama buraya
E tamam.
Sana sevinmiş, sana beş verecek demişti.
Kötü bir şey demedim ki. Ha kötü bir şey demedim,
Ona bakmış.
Demedim ki he.
çeksinler. Sadece işaret ettim yani sana veriyor gibisinden.
Senin diye.
Dönüşün bu yaptığı bir değil, iki değil, üç değil. Dönüş abla bunu sürekli yapıyor. Ha içinde kötü niyet var veya yok, ben bunu söylemiyorum kesinlikle. Ama yapıyor ki kendisi de bunu kabul etti.
Hani tabaklarımızı tanıdığımız için ayıp ya.
Bu dönüş bak burada arka arkaya iki alan bir gelin. Burada ithamlarda bulunuyor, olmuyor.
Ayıp ayıp.
Çünkü hadi bir, bir tanesi yaptı, ötekiler niye yaptı?
He.
Ay.
Ne?
Hayır, bir tanesi yaptı, ötekiler niye yaptı puanlarını?
Yani.
Hı.
Demek ki bir, bir şey olabiliyor yani.
Olmaz.
Bir haftada böyle olmuşundur. Belki moralim bozuktur.
Senin modun düştü.
Modu düştü onun.
Ya evet, modu düşük. Evet, onu ben de evet, modu düşük yani e, çok üstüne yenildi, o oldu, bu oldu.
Öyle mi Buse? Bu düştü, modu düştü. O yüzden şey yapamıyorsun yani.
Benim bile modum düşüktü yani bu hafta. Belki o bile yansımış olabilir ona.
Evet, modunuz düştü.
O yüzden psikoloji olarak da onun da yıprandığını düşünüyorum yani.
Ya bazen olabiliyor ama.
Çiğdem'in motivasyonunun düşmesinden dolayı şu an düşük puanlardayız. Ha, ben bir tek ona bağlamıyorum. Benim de bir e, adaptasyon sürecim vardı. Belki ona adapte olamadım. Bu yüzden de olabilir. Yani bunu direkt ona yüklemek istemiyorum. Tabii ki benim de e, hatalarım olmuştur. Ama yemeği yapan o olduğu için çoğu onda. Ha, benim de belki görümce olarak ona yeterince diğerine verdiğim desteği vermemişimdir. O da belki bunu hissetmiştir. O yüzden demoralize olmuş olabilir.
Ee, beş puan olan tabağı açıyoruz. Birinci tabak beş puan aldı. Bakalım kim almış?
Zehra Hanım beş puan verdiği bu tabaktaki tavuk İskender için güzel olmuş. Tadı, tuzu, baharatları güzel. Tavuğunu güzel marine etmiş. Ekmek tırnak pide gibi ama biraz sert olmuş yorumlarında bulundu. Bakalım Zehra Hanım'dan beş puan alan bu tabağın sahibi hangi şanslı gelinimiz?
Çektik.
Hı.
Gördün mü?
Gördüm, bir şey demedim zaten.
Ha. Ama sen bir kuşkulanıyordun. Bana, da, bana verdi kötü puan diye.
Hayır, Çiğdem dedi dönüş bana kaş göz ediyor dedi.
Salçan şey olmuş. Çiğ gibi olmuş.
Ben hiçbir şey demedim.
Senin tevinde. E,
Birinci tabak için Fatih Bey özür dilerim sözünüzü böldüm. Direkt bana döndü dedi ki senin senin senin.
Seninki.
Bu şekilde.
E ben gözüm görmüyor.
Yani Zehra ablayla biz yakınız ya. Zehra abla benim olduğunu anlayınca yani o mimikten o tepkiden direkt beş versin diye. Ve bunu kaçtır yapıyor. Ve ben bunu kaçtır dışarıda da dile getiriyorum, yapma
Ay vallahi görmedim. Vallahi. Yok.
ama Çiğdem, Zehra hiç bakmadı.
diyorum.
Vallahi bakmadım.
Yemeğe odaklandı.
Hiç görmedim. Hep buraya baktım. Çiğdemcim, tabak değiştirildi diyorsun. Acaba kendi beceriksizliğini mi bir sorgulasan?
Zehra'nın öyle huyu yok zaten, öyle bir şeyler yok.
Tamam. Ben yok yok. Hiçbirinizi görmedim.
Öyle bir huyunuz yok.
Bakmadım. Yani e, Solmazcığım ekmeğin çok sert olmuş.
Ekmek hepimizin aynı ana yemek üzerinden gitsek çok iyi olur.
Aha sert. Bir de şey e, böyle...
Ve bir tek salça için iki puan mı kırdın?
Yok hayır. Aromasını da alamadım.
Sen bir de tabağına bak bakayım.
Gel bir bak istersen.
Ben sabahtan beri satıyorum zaten.
Ee, şey özleşmemiş.
Patlatıyor musun? Bak bakayım tabağına.
Yani çok böyle bir şey tadı aldım.
Ya bu tabağını ye, savun, bir şey yapın yani. Madem öyle, böyle birbirinize şey yapıyorsunuz. Benim tabağım mıydı, değil miydi? Deyin yani.
Yani salçayla
Ha, durdukça elbette ki yemek şey olur yani.
Ha.
işte hayatım.
Ben başta çıkıp bunu her zaman size söylemiyor muyum?
Soğuyunca.
Ama ben bunun bilincindeyim.
Soğuyunca fark ediyor.
Keşke bütün herkes bilincinde olsa.
İlk tadımda ben söylüyorum, bakın bu kalırsa bu yemek fark edecek diyorum.
Bu fark ediyor, evet. Çok fark ediyor.
Evet.
Hele tatlıda bir ilk tabakla son tabak değişiyor.
Tatlı, evet. Kesinlikle. Onu yaşadık zaten hep.
Ee,
Ya geçen gün bir tatlı yaptı.
bir de buna bak.
Evet.
Nefisti.
Son tabağa kaldı, tatlısı gitti bayıldı.
Aynen, doğru.
Mesela bazıları topanır ki bayıldı.
Baydı. Evet.
Ama en nefis oydu, kusura bakma tatlı geçti diye söylüyorum.
Evet. Evet. Hı hı.
Geçen hafta mıydı?
Evet, geçen hafta cuma günü.
O böyle incirli mincirli yaptığımız, evet evet
Çok nefisti.
Öyle.
aynen.
Şimdi onun üstünde dura dura demlem.
Nefisti.
Şimdi şöyle ben onu göz önünde bulundurdum Fatih Bey. Ama yine üçünün arasında hangisi hoş geliyorsa ona verdim.
Olsun kalsın. Çal salçası.
Ağız tadınıza göre işte verin, odur yani.
E tabii. Biraz bana bunda salça şey geldi. Özleşmemiş biraz hafif böyle ne bileyim pişmemiş gibi geldi. Bu da bana çok uydu.
Çok enteresan.
Ya ama şey şimdi hayatım <laughs> üçlükte değil benim tabağım.
İki de almadın ama.
İki de vermedim sana.
İki çiğdem aldın.
Evet yani.
Enteresan puanlar alıyorsunuz farkındaysan.
Zaten finale doğru gidiyoruz.
Evet.
Hepsi farkında enteresan puanlar alıyor.
Öyle mi?
Tabii.
Aa.
Değişik puanlar alıyorlar.
Niye kullanmıyorsun sen, ben geldim diye mi?
Bunların hiçbiri kullanmıyorsa olmaz.
Bir şey söyleyeceğim.
Yok kullanıyorum. Ben haftanın başında sen biliyorsun.
Sen
Sen de yaptığım gibi.
Kim dedi bana dört niye vereyim diye? Sen mi demiştin Zeynep Hanım?
Evet. Ben öyle bir şey demedim.
O dedi bana mesela.
Ben puanıma göre veriyorum.
sen içe bir şey sorabilir miyim Fatih Bey? Çok zoruma gitti.
Ha.
Sen içeride demişsin ki ee, beni sinir etmesinler.
Hı.
Onları yollat yollarım.
Onlar kim?
Öyle demişim.
Kaynanam.
Naile'ye mi dedin?
Ha kızdım da söyledim.
Söyledi mi?
Ben dedim sinir etme.
Söylemiş.
Ne alaka dedim, o benim motivasyonumu düşürmek için yapıyor ama yemezler.
Ben dedim.
Sen öyle bir kadın değilsin Solmaz.
Ben yalnız seni yollarım demedim, onu
Ee,
Sen
yollarım dedim.
ben düşmem işte.
düşmezsin Solmaz.
Bir şey söyleyeceğim. Ben onu yollarım dedim, seni demedim.
Neden, ne dedi sana o?
Sinir etti.
Anam otomatik onu giderse bu da gidecek. Bu nasıl oluyor?
Seni de götürür.
Değiştirir bir şey olmaz.
Hı? Hı?
Değiştirir bir şey olmaz.
Ha, sen aileyi göndereceksin, benle devam edeceksin.
Yok, ben öyle bir şey söylemedim.
Onu mu demek istiyorsun?
Yok.
Vay vay.
İddialı mı? Çi Aa, Cemile iddialı bir laf söyledi.
Ha.
Ama yok ya, ben yoluma tamam böyle devam ediyorum. Daha o konulara girmeyeyim.
Ben onu gönderirim ne demek?
Şimdi buradan bu çıkıyor. Ben sadece onu göndereceğimi söyledim.
Ama Zehra da, Zehra da Cemile'yle gelmem demişti.
Ya sen de her şeyin gazına gelme. He, geldim.
Aa, geldi.
Tercih sunulsaydı Solmaz'ı tercih ederdi.
Ee, geldi.
Ha.
Gel.
Ben tercihimi olamıyorum bu arada.
Gel.
Bu lafım da sanaydı.
Hah, bak geldim.
Fındık banaydı.
Belki Solmaz bununla gelmeyecekti. Ha, so Zehra nereden biliyorsun? Belki Solmaz seninle gelmeyecekti. Bak Solmaz sana haber bile vermedi yani. Sen rastgele duydun, kimden duydun bilmiyorum ama Solmaz seninle konuşma gereği bile duymadı.
İlerideki maçlara bakacağız.
Bak ne dedi?
Maçlara.
Boks mu yapıyoruz?
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Bak ne dedi, duydun mu?
Skor bizim mi olacak, karşı tarafın mı
Ben
Ye.
olacak? Maçları kaybedeceğiz. Ben kaybetmeye alışık değilim.
Ankara'nın yolları da büklüm büklüm. Kalk kız dönüş.
bir beş aldı, kalk oyna bari.
Kalk dönüş, kalk.
Ne zaman sarhoş oldun da.
Kalk.
Beş aldım.
Hepimiz oynayacağız, haydi.
Niye kaldırıyorsun beni?
Çok da deli oynuyor. Ömrümü yedin de doymuyor. Bıdı bıdı ettin durmuyor. Rakibin yok ki senin. Çok da manyak sallıyor.
Solmaz Yıldız gibi oynuyorsun. Yıldız.
Ya. Yıldız Tilbe gibi. Yemin et. Var birazcık, seviyorum zaten. Çok da deli oynuyor. Ömrümü yedin de doymuyor. Bıdı bıdı ettin durmuyor. Rakibin yok ki senin. Çok da manyak sallıyor. Ömrümü yedin de doymuyor. Bıdı bıdı ettin durmuyor. Rakibin yok ki senin.
Vallahi bravo. Ya bir şey diyeceğim.
Oynadı.
Bakın yani ülkemizde insanlar var ya, böyle aslında çok mutlu değil. Bir dakika işte sosyoekonomik durumlar, sosyolojik durumlarda.
Tabii. Yani.
Fakat oynama, böyle o kalkıp oynasın, beraber bir toplansın dediği zaman kalkıp oynuyorlar.
Güzel oluyor. Tabii ki.
Hep oynayın, hep gülün inşallah.
Evet Fatih Bey.
İnşallah.
Yani şeyi gösterdiler, ben bir belgesel seyrettim. Mutluluk hormonu kanser hücresini yutuyor, götürüyor.
E işte mutlu, mutlu neyle olursanız olun
Gerçek.
Şu an iki dakikada mutlu olduk hepimiz.
o zaman.
Yani.
Ah çok güzel, mutluyuz.
Tabii. O zaman, o zaman son tadım Nalan.
Mutluyuz. O zaman aman bir ecalim var.
Her kime Nalan'ıma gelsin, birazdan gelecek.
Ha, ekmeği sürdü, ha geliyor.
<laughs>
Haydi gelin görümce bir araya gelince, yansın kazan gıybeti görsen puan az verince.